Derler. O farklı tarih metodolojilerinden kaynaklanan şeyler bunlar. Yani bu farklı bir şey konusu.
O dönemle ilgili hani Müslüman olmayanların böyle bir tarihi var mı hocam? Mesela çevre milletlerden ama Mekke'den bahseden.
Bu önemli bir şey. Pek yok. Pek yok. O dönem öncesiyle alakalı da Araplardan mesela Yahudi kaynakları, işte Tevrat ve diğer Yahudi kaynaklardan Araplardan bahseden çok az şey var. Arabistan Araplarından. Peygamberimiz dönemiyle alakalı yahut Peygamberimizin hemen öncesiyle alakalı da çok fazla şey yok. Yani o Bizans kaynaklarında da çok fazla şey yok. Hatta Muhammed Hamidullah Hoca buna esef eder. İslam peygamberine der ki keşke onlardan da bize o dönemle alakalı bir şeyler gelseydi de biz o bilgilerden de istifade etseydik der.
Bu konuda en şanslı millet Çinliler. Yıllıkları var. Yıllık tutmuşlar. Tarihlerinin çoğunu onun için çok kıymetli.
Hiç olmasa protokol gibi bir şeyler yazırlar.
Evet.
Aslında onu daha genişletsek mesela peygamberlerden bahseden böyle bir tarihçi var mı hiç? Herhangi bir peygamberi anlatan mesela, yani belki bir seyyah olabilir.
Nasıl yani? Yaşadığı dönemde,
Ha, yaşadığı dönem için ya da
Yaşadığı dönemi.
yaşadığı dönem için.
ondan daha sonra yani falan yerde bir şey Nuh vardı ya da bir Yunus, bir Yusuf vardı falan.
Roma kayıtları olabilir Hazreti İsa.
Mesela bazı
Yani dini metinler haricinde diyorum yani.
Hristiyan tarihçiler anladım. Bazı Hristiyan tarihçiler senin bu soruna şu cevabı veriyorlar. Diyorlar ki Hazreti İsa bu kadar önemli bir figür, önemli bir şahsiyet. Fakat o dönemde yazılmış şeyler içinde Hazreti İsa'dan bahseden bir şey yok. İncil'lerden başka. Dolayısıyla başkalarının, Yahudilerin yahut başkalarının, putperestlerin, Mısırlıların, şunların, bunların, Romalıların hiç Hazreti İsa'dan bahsetmiyorlar. Halbuki bahsetmeleri, hatta buradan bazı Hristiyan tarihçiler Hazreti İsa'nın aslında yaşamadığı, sonradan meydana getirilmiş bir tarihi figür olduğunu söylüyorlar. Bu da tabii aslında çok sağlam bir argüman değil. Yani Hazreti
Kur'an'daki kıssaların bile hani yaşanmadığını söylüyorlar ya.
İsa bugün için çok önemli bir figür ama yaşadığı dönemde belki çok önemli bir figür değil. Yani çok küçük bir grup tarafından zaten kabul ediliyor. Toplumu içinde de zaten bir sapkın olarak görülüyor ve dışlanıyor. Dolayısıyla herkes peygamberimiz gibi daha hayattayken Hazreti İsa'ya tabi olmuş değil ki. Yahut hatta belki işte bir sapkın olarak görüldüğü için hiç bahsetmeye değmez bile görülmüş olabilir.
Evet.
Hazreti İsa yüzyıllar, yüzyıllar sonra çok bugünkü önemine kavuşmuştur.
Kral olan işte mesela Süleyman Aleyhisselam var ya, ondan da mı bahsedilmiyor hiç? Hadi diğerleri diyelim ki pek önemsiz ama biri artık devlet başkanı olmuş. Bütün Her şey emrinde yani.
Tabii başkaları
Bağımsız bir tarih yok mu onların dışında yani ondan bahseden.
bir defa o dönemlerden artık binlerce yıl, yani Hazreti Süleyman milattan önce 900 bin yılları, bugüne kadar 3000 yıl eder. 3000 yıldan günümüze bir şey kalmış olması, kalan şey çok zordur, çok azdır. O dönem bilgileri kutsal kitaplar, yani işte Hint kitapları, Yahudi kitapları elimizdeki ve bir de arkeolojik kazılardan toprak altından çıkan bir takım binalar yahut eşyalar falan filan. Sadece onlar geliyor günümüze. Yani belki o dönemde bir şeyler yazıldı, fakat günümüze, onların günümüze ulaşma şansı çok çok azdır.
Uğraş.
Yani şu anda ilk tarih kitabı hocam. Yani ister İslam ister gayri İslam ilk kabul edilen hangi kitap?
Herodot. Herodot'un tarihi.
Yani bildiğimiz kadarıyla yazılı olarak bildiğimiz işte Herodot var.
Yani mevcut olan.
İşte Hazreti İsa'dan önce birkaç yüzyıl önce, 400 yıl önce falan, 400-500 yıl önce.
Yani kitabı duruyor mu onun?
Ya kitabı duruyor da yani mesela şimdi bu Truva falan olaylarını öyle olaylar diye anlatıyor.
Tabii. Türkçe'ye tercüme edildi. Evet.
Yani onların şimdi ne kadar doğru olduğunu, ne kadar şey yaptığı.
Evet, onun eseri var.
Tabii onların yorumu ayrı bir problemdir.
Tabii o yani tarihin problemi öyle bir problem ki.
Tabii. Onlar çok ya ayrıca oturup bunları
Bizim işimiz
Yani
konuşmak gerekir.
daha zor onu demek istiyorsun yani. <laughs> Çok
Bunları
Ya adam bir yerde küçücük bir şey buluyor, küçücük bir cam parçası buluyor, onun üzerine bir kitap yazıyor.
zorluklar içinde.
hocam mesela şu meseleyle ilgili bir tane yazıt bulsaydık yani şimdi yani ben bir kurgu yapayım da zaman alacak da kusura bakmayın.
tabii ki
Mesela Necid bölgesinde bir tane taşın üzerinde bir tane bunun efendime söyleyeyim kurban edildiğine dair bir kurban olduğuna dair bir yazıt bulsaydık ve o yazıyı da bir tane adam biri yani uyuzluk olsun diye yazmış olsaydı zamanında. <laughs> Ve şimdi biz burada yani tarihçi olarak biz onu burada saatlerce tartışacaktık ve üzerine de kitap yazacaktık.
Tarihi gerçek. Evet.
Yani olay bu yani.
Şeyde var, bak şu şeyde bu Ihlamur şey deresinden yukarıya Beşiktaş'ta orada adam zamanında işgal edilmesin diye bir kabir yapmış şeyin önüne.
Beşiktaş'ta.
Ona da bir camcı baba demiş, yok bardakçı baba demiş. Orada birkaç tane de eski bardak koymuş. Ve onu yapan da çocukları yaşıyor. Adam ölmüş, çocukları yaşıyor. Çocuklar diyor ki ya burada bir şey yok, babam burayı yapmıştı. Şimdi kimse inanmıyor.
Çocuklarına inanmazlar.
Yani
Adamın bir tanesi yani bir doktor da oluşturmuş ya hocam şeyde kadavralardan kullandığı kemikleri falan gömüyormuş.
Hala oraya ben gittim, orada çekim yaptım.
Bugün kendi bile inandıramıyor.
Aha, siz oraya gittiniz. Dün bir öğrenci geldi.
Ha sizin gittiğiniz işte.
Dün bir öğrenci geldi.
Evet televizyona çıktıydı şeyde.
Hocam bardakçı babaya gitmiş. Biz ondan röportaj yapacağım dedi. <laughs> Ben dedim bardakçı bardakçı yok.
Adam kendisi bile inandıramıyor. Ya diyor bu mezarı diyor ben yaptım. Hani burada orada kullandığım şeyleri gömüyordum diyor. İnandıramıyor. Orada bir şey olduğuna inanmıyor.
Ben burada daha önce de söyledim, tekrar olacak da hocam daha iyi bilir. Mesela Evliya Çelebi'nin bu Hezarfen Çelebi hadisesi var.
Başka hiçbir yerde Hezarfen Çelebi aradılar, ben biliyorum.
Uçmuyor uçamadı.
Bulamadı. Tarih o sicillerde falan da bulamadılar. Adam diyor ki Evliya Çelebi oradan uçtu diyor, oraya gitti diyor. Yani şimdi o bir bizde film bile yapıldı üzerine. Tarihsel böyle bir şeyimiz oldu. Belki de yaşamadı.
Evet, evet, hep bilinir.
Evliya Çelebi palavracılığı zaten meşhur. Yani
Hiç mi ondan başka söyleyen yok?
yok ya, hiç yerde yokmuş. Yani ben de iyi bildiğim tarihçilerden şey yaptım.
O kadar yakın bir zaman ve o kadar iyi bilinen bir dönem.
Yok yani. Yani tarih böyle bir problemi var.
Osmanlı'nın ortaları belki.
Osmanlı'nın şeyi kuruluşuyla ilgili vesika yok hemen hemen. Daha sonra 300 yıl sonra, 200 yıl sonra yazılmış eserler var yani.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Başka soru ve yorum varsa buyurun. Siz sağ olun.
Ya biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun. Çok iyi oldu.
Estağfurullah.
Tatlı bir sohbet oldu.
Estağfurullah.
<laughs>
Güzel oldu. Sorularınızdan ben de istifade ettim.
Gelin gelin size. Bizim taraflara gelin gelin.
İnşallah.
Hocam var mı Cahiliye dönemiyle ilgili yeni çalışma düşünüyor musunuz?
Vallahi.